Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün aşamalı kostümleri size göstereceğim. Hadi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Çektiğimi sanıp çekmemişim. 30. 33. sırada araba. Hoşuma gitmiyor kendisi. Boş yapmayacağım. Görünüşü de bok gibi. Onun için 33. sırada. Harpy Melody. Melody'yi ne yapmışsın abi ya siz? Çok kötü yapmışsınız. Onun için hoşuma gitmiyor. 32. sırada zaten. Yapımcı Bas. Abi Bas için güzel kostüm de benim hoşuma gitmiyor kendisi ya. Onun için zaten 31. sıraya girdi kendisi. Onun ardından yönetmen Bas. Hoşuma gitmiyor kendisi. Onun için buraya kadar koydum. Bütün adam yağmacı bir tane yağmacı, bunun adını bilmediğim için yağmacı diyeceğim sadece. Saçını çok beğenmedim ama kendisi güzel. Onun için 30. sıraya koydum. Onun için bunun adını söylemediğim için şey diyeceğim. Beyaz Aslan Nita diyeceğim bunu. Beyaz Aslan Nita çok kötü. Bu daha güzel onun için. Onun için bunu 30. sıraya koydum. Arkadaşlar. Onun için hepinizin sevdiği bir tane kostüm var. Eminim ki seviyorsunuz. Bar Demirbaş diye okudum arkadaşlar. Yanlış okuduğum için. Yanlış okuduğumda da özür dilerim. Hoşuma gitmiyor kendisi. Şu arkada kartı var. O hoşuma gitmiyor sadece. Hem de tipi. Hoşuma gitmiyor. Hem de şimdi 29. sıraya gelelim. Büyücü Balle Baron. Hoşuma gitmiyor kendisi. Gözlüğü şu kadarcık. Zaten şeydi, küçücüktü de. Bunun kırmızı yakışmıyor mu? Gözlüğü değiştirdiler mi onu bilmiyorum. Bir de gözlüğü değiştirdiler mi?
Evet. Resmi de değiştirmişler arkadaşlar. Hem de küçük yaptı. Çok acık büyüktü de minicik yapmışlar. Hem de az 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 yok gibi bir şey işte. 28. Bunu söyledim oğlum. Bu 28. Bunu sevmiyorum. Ben atar dedim ama. Ama bu daha güzel. 27.'ye geçelim. Pinyata Hash. Abi şey güzeldi. Adamı sikmişler. Tek diyeceğim bu. Farklı da bir şey demiyorum size. Şimdi 26. mı? Evet, 26. Mücevher Hükümdar Rico. Tamam bak. Bunu seviyorum. Bu güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu kötü. Neden dersiniz? Şimdi öğreneceksiniz. Tamam, mücevhere benzemişler de Rico'yu kötü yapmış arkadaşlar. Kötü olmuş. Onun için 27. sıra, 26. sıraya koydum. Kaçak Lola. Ha, bunu söyledim mi ya? Hiç hatırlamıyorum. Kaçak Lola. Söylediysem şuraya farklı şey koyarım mı? Kaçak Lola. Hoşuma gitmiyor kendisi. Bu kadar. Kelebek Piper. Hoşuma gitmiyor yine kendisi. Neydi onun? Bu 24 galiba. Evet, 24. 24. 23. sırada da şu. Adamı ben bulamadım. Hala da bulamıyorum. Nerede bunun kontrol etme şeyi? Gözükmüyor oğlum. Bulamıyorum bir türlü. Ondan çok ucu kaldım. Hoşuma gitmedi. Onun için. Bu da 22. sırada. Müteşşit. Dilim dönmüyor. Colette. Aa. Colette'in içinden geçmişsiniz yine. Tek diyeceğim bu size. 21. Fiona. Skipit. Şunun aynısı işte ya. Gösterdim ya şimdi. Onun aynısı.
Sadece renk seçeneği. Şimdi 20. sıraya geliyoruz. Çok karakter var ki hepsini gösterdiğimi sanıyorum. Beyaz Byron. Şunun aynısı. Onun için sevmiyorum. 20. sıraya geliyoruz. 20. sırada. 20. sırada da şey var arkadaşlar. Aleti. Aa, bunu almamışım. Dur. Alayım hemen. Aleti Penny. Kaçak Penny'nin aynısı. Kaçakçı Penny'nin aynısı. Sadece turuncu hali amına. Şimdi 19. sıradayız. Ardından direkt kaçakçı Penny. Hoşuma gitti 19. Kendisini 19. sıraya koydum. Müyesser şey söyledim. Bölüm sonu Rico. Tam çizgi filme benzetmiştiniz ya. Güzeldi. Her şey çok güzel. Eleştirecek yeri yok. Diyeceksiniz silah. Hoşuma gitmiyorken silahı. Ondan sonra 18. sıraya, hayır 19. sıraya koydum. Hayır 19. sıraya şunu koydum. 18. sıraya bunu bölüm sonu Rico'yu koydum. 17. sırada da Postacı Brock. Postacı Brock var. Hoşuma gitmiyor kendisi. Tek hoşuma gideni kıyafeti olması çok kötü. Şey çok kötü. Tek şu güzel. Şurası. Posta şey gözüküyor ya. 17'ye geçiyoruz. 17. Hepsini hiç, hiç hatırlamıyorum. 17. sırada. Ha, bunun hepsini seçtim gibi amına. Çarpışmaya hazır değil. Güzel ama o kadar da güzel değil abi. Hoşuma gitmiyor. Diğer hesabımda var bu benim. Şimdi 16.
Bunun adını bilmediğim için elmas sever Dynamike diyeceğim. Elmas seven Dynamike'ı seviyorum ama tek şu elmas neden yerde? Çok saçma sapan şeyleri söylediğimi biliyorsunuz. Ben detayları çok severim. Detayları çok severim. Tek detayı öpmesi bu kadar. Keşke şunu düşeceğini görse de onu da atıp şeye koysa daha güzel olabilirdi. <coughs> Şimdi arkadaşlar 16. sıraya geçelim. Lucky Chester. Arkadaşlar artık benim yandı. Hangisini seçtim hangisini bilemiyorum artık. Çok karakteri söyledim. Taşları hoşuma gitmem bu kadar. Ondan sonra beynim yanmıyor artık hangisi? Hangisi? Birinci bu ilan ediyorum. İkinci şu. 17'leri de seçmediğimi 17'nin altındaki 13. alt 17. sırada ya da 16. sırada ya da seçmediğim şeyleri koyacağım. Hadi bay bay arkadaşlar.